Gökyüzünde bir kuş gibi süzüldüğünüzü düşünün veya okyanusların daha önce kimselerin gidemediği en derinlerini keşfettiğinizi ya da Mars'ta bir yürüyüşe çıktığınızı ve tüm bunları yaparken yatağınızın rahatlığında olduğunuzu. Lucid Dreaming'in dünyasına hoş geldiniz o halde. Lucid Dreaming, bir anlamda rüya gördüğünüz ve fakat bu rüyaları kontrol edebildiğiniz bir tür yarı uyku, yarı uyanık olma hali. Rüya gördüğünüzün farkında olma, bir anlamda rüyanızda uyanma hali. Birçok tartışmanın öznesi bu konu. Kimine göre bu başka dünyalarla iletişim kurmanın bir yolu. Kimi için özbenliğimize yapılan bir yolculuk. Kimine göre ise safsata. Gelin tüm bunları, bu olgunun bilimsel arka planını, rüyalarınızı nasıl kontrol edebileceğinizi ve bazı tartışmaları bu videoda detaylıca konuşalım. Lucid Dreaming gerçekten de başka bir dünyaya açılan bir kapının eşiğinden adım atmak gibi. Özetle uyku sırasında rüya gören kişinin rüya gördüğünü fark etmesi ve rüyalarındaki olayları kontrol edebilmesini sağlayan bir bilinç kazanma durumu diyebiliriz. Gerçekliğini sorgulayamadan bir dizi olayda sadece izleyici olarak rol aldığımız sıradan rüyaların aksine bu deneyim sırasında seyirci koltuğundan kalkıp bir anlamda sahneye çıkabiliyoruz gibi düşünebiliriz. Bu durumda kişi çevresini gerçekten ayırt edilemeyecek şekilde deneyimleyebilirken daha da ilginci gerçekte yaşadığı anılarını da kurgulayarak bunları tekrar yaşıyormuş gibi hissedebilir. Bilinçli kararlar alabilir. Tabi bu inanılmaz sınırsız bir özgürlük ve yaratıcılık ile de seyreden bir deneyim tabi. Bu konsepti tam olarak algılayabilmek için bunun sadece tek, kesintisiz bir deneyim olmadığını anlamak gerekiyor. Bir spektrum var bu olayda. Her insan bunu farklı farkındalık ve kontrol seviyelerinde deneyimleyebiliyor. Bir tarafta rüya gören kişi sadece rüya gördüğünü fark edebilir. Ancak herhangi bir kontrolü olmayabilir. Diğer tarafta ise rüyanın her bir anını tamamen kontrol de edebilir. Lucid kelimesinin psikolojik karşılığı da bilinçli olma durumudur. Ve bununla paralel olarak bu durumun seviyeleri rüyadan rüyaya ve hatta aynı rüya içinde değişebilir. Bu aslında bir çalışma alanı olarak da karşımıza çıkıyor. Ve bu alanın öncülerinden biri olan Stephen LaBerge bu durumu şöyle tanımlıyor. İnsan beyni elektriksel bir senfoni gibidir ve uyku sırasında rüya adını verdiğimiz giriftli hikayeler inşa edebilir. Lucid Dreaming ise uyku sırasında beynimizin uyanık olduğumuz durumuna çok benzeyen bir faaliyet gösterdiği R E M aşamasında gerçekleşir. R E M, Rapid Eye Movement, yani hızlı göz hareketi, yani uykunun rüya evresinde göz bebeklerinizin göz kapakları altında hareket etmesi. Bu aşamada gördüğümüz rüyaları genellikle çok net hatırlayabiliriz. Bu olgunun bilimsel arka planına bakarsak en önemli çalışmalardan biri bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Keith Hearne tarafından gerçekleştirilen bir deneydi. İngiliz bir psikolog olan Hearne'ün çalışması Lucid Dreaming'in ilk bilimsel kanıtlarından biri olarak görülür.
Bu çalışmada Alan Worsley isimli lucid dreaming konusunda deneyimli biriyle çalışarak bu olguyu çalışmaya karar veriyorlar. Lucid Dreaming'in R E M aşamasında olduğunu düşündüğümüzde Doktor Worsley'den şunu istiyor. Eğer rüyalarını kontrol edebildiğini anlarsan göz hareketlerin ile bunu bize bildir. Bunu da bize gözlerini düzenli olarak sağa ve sola sekiz kere oynatarak yap. Zira R E M'de düzenli hareketler gözlemlenmez. Bazı cihazlarla laboratuvarda uykuya dalan Worsley'nin göz hareketleri dikkatli bir şekilde gözlemlendi. Ve gerçekten de Worsley rüyalarını kontrol edebildiğini gözlerini düzenli bir şekilde hareket ettirerek doktora bildirecekti. Yani bir anlamda lucid dreaming bilimsel olarak da kanıtlanmıştı. Gerçek ve bir anlamda ölçülebilir bir olgu. Bu çalışma tabii bu alanda sayısız çalışmanın da yolunu açtı. Bunlardan en çarpıcı olanlardan biri iki bin dokuz yılında Alman bir psikolog olan Ursula Voss tarafından yapılan çalışmaydı. Bu çalışmadaki temel amaç lucid Dreaming'de beynin prefrontal korteks bölgesinin rolünü anlamaktı. Bu bölümün elektrik ile uyarılması acaba lucid dreaming olgusunu tetikleyecek ve deneyimi daha da canlı kılacak mıydı? Prefrontal ya da prefrontal korteks dediğimiz bölge karar verme, öz bilinç ve hafıza gibi üst düzey bilişsel faaliyetlerden sorumlu. Normal R E M uykusunda bu bölgedeki faaliyetler uyanık olma karşılaştırıldığında azalır. Fakat önceki çalışmalarda işte lucid dreaming sırasında bu bölgedeki faaliyetlerde anormal artış olduğu gözlemlenmişti. Voss da deneyinde deneye katılanların prefrontal korteksine düşük yoğunluklu elektrik sinyalleri gönderen elektrotlar bağlayarak R E M sırasında bu bölgeyi uyarmayı denedi. Bu uyarma T A X adı verilen bir teknik ile beynimizin gamma bandı frekansına denk gelen kırk hertzlik frekansta verilecekti. Sonuçların anlamlı olabilmesi için bir de kontrol grubu belirleyerek bu gruba da elektrot bağlamış ancak herhangi bir elektrik sinyali göndermemişti. Çalışmanın sonuçları ise garipti. Gerçekten de denekler R E M uykusundayken prefrontal kortekse elektrik sinyali gönderildiğinde rüyalarını kontrol etme seviyeleri ciddi ölçüde artmıştı. Ve bu deneyimlerin ne kadar canlı olduğu da verilen elektrik sinyallerinin şiddetiyle doğru orantılıydı. Voss'un deneyi de yine lucid Dreaming'in bilimsel olarak da tekrar kanıtlanmasını sağlamasının yanında bu olgunun arkasındaki sinirsel mekanizmayı da bir anlamda ortaya koymuştu. Prefrontal korteksimiz olağan şüpheliydi. Bu çalışmanın yankıları da geniş olacaktı. Bu teknik ile travma sonrası stres bozukluğu veya anksiyete gibi mental sağlık sorunlarının tedavisi gibi çok çeşitli konularda araştırmalar yapılmaya başlandı. Bu sırada tabii elbette bahsettiğimiz gibi tedaviler ile birlikte lucid Dreaming'in faydaları da ortaya çıkmaya başladı. Kişisel gelişim, özbenliğin keşfi konusunda kullananların sayısı hiç de az değil. Bu kişilerin iddialarına göre bu rüya aleminde en derin korkularınız ve arzularınız ile yüzleşerek bunları anlayabiliyorsunuz. Bunun yanında yaratıcılık ve sorun çözme konusunda da faydaları olduğu söyleniyor. Hatta bir efsane vardır bununla ilgili. Ünlü kimyacı August Kekule'nin benzen molekülünün yapısını bir rüya sırasında keşfettiği söylenir.
Sanatçılar ve müzisyenlerin de sık sık bu dünyadan ilham aldığını duyarız. Bu rüya türünü nasıl tetikleyebileceğinize dair genel olarak kullanılan bazı tekniklere gelirsek. İlk olarak gerçekliği test etme yöntemi mevcut. Burada uyanık haldeyken çevrenizde sürekli fizik yasalarına aykırı şeyler yapmanız öneriliyor. Elinizi bir duvardan geçirmeye çalışmak gibi. Bu sayede gerçekliğin büküldüğü rüyalarda farkındalığınız artacaktır deniyor. Diğeri ise Wake Back to Bed, kısaca W B T B olarak bilinen uykuyu bilinçli bir şekilde bölme yöntemi. altı saat gibi bir uyku sonrası uyanmak, kısa süre uyanık kaldıktan sonra tekrar uykuya dalmak lucid dreaming şansınızı arttırır deniyor. Bazı yöntemlerde uykuya dalarken kendi kendinize rüyamda uyanacağım tarzı telkinlerde bulunursanız yine bunun işe yarayacağı söyleniyor. Bir de bir rüya günlüğü tutmanızı da önerenler var. Bu sayede rüyalarınızda hatırlamadığınız detayları daha sonra gözden geçirebilir ve rüya farkındalığınız artabilir. Tabii bunlar çok genel öneriler ve başarı oranı konusunda herhangi bir istatistik mevcut değil. Ancak bu konuda araştırma yapanlara göre asıl zor olan rüyada kontrolü ele aldığınızda bunu koruyabilmek. Bunun için Inception filminden de hatırlayacağınız üzere bazı objelerle ilişki kurmanız, bunlara dokunmanız gerekiyor. Bu sayede çapalanma denen durum gerçekleşerek kontrolü sağlayabilirsiniz. Şimdi gelelim en önemli konuya. Lucid Dreaming ile ilişkili riskler ve eleştirilere. İlk olarak bu konuda gösterilen tüm çabalar genel anlamda uyku düzeniniz ve kalitenizi bozacaktır. Hatta insomniaya uzanan ölçekte bazı sorunlar sizi bekliyor. Uyku felci olarak bildiğimiz olgu da risklerden birisi. Lucid Dreaming'i başlatmak için gösterilen çabaların bu riski artırdığını ve hatta bazı insanlarda sürekli hale getirdiğini de söylüyor uzmanlar. Daha genel ve belki de daha büyük bir risk ise gerçeklik algısında bozulmalar. Bu konuda özellikle kontrol edebildiğiniz rüyalar ile gerçek yaşamdaki gerçekliğiniz arasındaki çizgi flu hale geldiğinde özellikle psikoz ve disosiyatif bozukluk riski yüksek insanlarda ciddi sorunları tetikleyebilir. Bunun dışında günlük fonksiyonlarda da aksamalar yaşanabilir. Bir diğer risk ise tabii bununla da bağlantılı olarak bir bağımlılığa dönüşmesi. Bazı insanlar gerçeklikten kaçış için lucid dreaming'e yönelerek gerçek sorumluluklarından, ilişkilerinden uzaklaşabilir deniyor. Tüm bu risklere rağmen birçok araştırmacı lucid dreaming'in sorumlu ve bilinçli bir şekilde kullanımının daha önce de bahsettiğimiz gibi kişisel gelişimde çok yardımcı olacağını ve yaratıcılığı da artıracağını söylüyorlar. Bununla birlikte bilim dünyası da zihin denen uçsuz bucaksız okyanusu daha iyi anlayabilmek için bu olguyu derinlemesine inceliyorlar. Yani her şeyde olduğu gibi her şey denge ile alakalı. Bu konuyla alakalı online topluluklarda çok fazla forum ve kaynak bulabilirsiniz. En hareketli topluluklardan biri de Reddit'teki Lucid Dreaming subreddit'i. Dileyen göz atabilir. Tabi bu videoyu bitirirken tek bir soruya cevap vermedik. Şu an uyanık olduğunuzdan emin misiniz? Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.